Evet şimdi zebralara gidiyoruz. Ay koşma düşersin Berkay.
Kameramızın şarjı bitti. Artık ablası kaydediyor Berkay'ı.
Dikkat edin çocuklar.
Burada zebralar var çocuklar. Zebralara bakın.
Başladı.
Çocuklar gününüz nasıl geçti? Eğlendiniz mi?
Evet, eğlendik.
Eğlendik.
Hayvanları gördünüz mü?
Evet.
Gör, evet.
Berkay'ın üstü başı da toz oldu. Batırdı üstünü. Bir de düştü Berkay. Bacağı da acıdı Berkay'ın. Çok koştu. Bacağını da acıttı. Atahan sen aslanları gördün mü?
Gördüm.
Gördüm.
Ayılar gördünüz.
Gördüm.
Evet.
Aslanları gördünüz.
Küçük keçiyi gördünüz mü? Küçük keçiyi.
Evet gördük küçük.
Küçücük bir keçi vardı. Değil mi?
Küçük küçük. Evet.
Yani gününüz güzel geçti. Çocuklar videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hadi arkadaşlarınıza bay bay deyin.
Bay bay.
Bay bay.